Arkadaşlar bugün komşunun Hamza'ya G T A'yı açacağız. Ver bakayım. Niye açılmıyor bu? Evet, bir video çekelim dedim. Çekirdeğimizi de hiç unutmadık tabi. Evet. Kapatıp tekrar açacağım G T A'yı. Roblox kapat. Bu önemli bir şey. Bunu kapatacağız. Ve kapatılıyor. Evet. Pencereyi kapat yazıyor. Kapattım. Evet.
Ne kapat?
Hamza'ya veriyorum. Konuş ve çek. Beni çek. Selamünaleyküm baba. Evet.
Açılıyor arkadaşlar.
Murat'ın damından.
Açılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, e, halk oyunu oynamayı mı öğret halk oyunu öğretmemi istiyorsanız videoya iki beğeni gelsin. Fakiriz. İki beğeni istiyorum.
beş bin beğeni.
Ay çok. İki beğeni gelsin. Halk oyunu öğreteceğim teker teker. Hadi gariden başlayacağız. Çift hadi gari. Evet. G T A'nın şeyi geldi. Bro. Direkt geçtim. Whee! Evet. Göstereceğim.
Evet, buna mı basıyorsun?
Dur. Burada kim var? Kral C J. Bu da çantası. Gerizekalı çantası. Evet, ver bakalım. Dur. K J K S Z P J.
Şunu al. Şunu alalım.
Dur. K S K J K S K J Z P J. Tut bakayım şunu. V P Z T Q V V. Evet arkadaşlar, şu anda bir hasar çıktı galiba. Çok hızlı kullanıyoruz.
Klavye, klavye oyuncuları.
Bozacağım, bozacağım. Hmm. Evet.
Gelin ben size akşam akşam dünyayı bükeyim. Wey. Dışarısı görünüyor ama benim. Nasıl? Wey. Dünya düz ya. Bakın. Wey.
Açıldı şey.
Bekleyin arkadaşlar. Şaka mı yaptın?
Hı hı.
Vuracağım vallahi bak. Değil mi? Evet. Şimdi hile klasörünü açtık. G T A San Andreas hile yazarsanız çıkar bu site.
Bulun.
Site hiç paralı değil. Parası da değil. Nasıl bir şey bilmiyorum.
Nereye basıyorum? Buraya mı?
Hayır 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 alışveriş değil. Lan alışveriş deyince ne olacak acaba? Lan! Bu ne lan? Sınırsız mermi araba dedik ne çıktı? Evet şimdi hile klasörünü açtık ve dur araba araba hilesini unuttum. K J K S yanlış yazmışım ben. Şimdi giriyoruz G T A'ya. Dur dur. Yapma. Ve yapma yapma. K S K J S P J K J K S S J K S K J Z P J. Nasılydı lan, dur. Unuttum. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, silahımız elimizde. Vuruyoruz. Bu adamların adını bilmek istiyorsanız eşkıya. Geberdi. Şimdi dur sana araba hilesine de bakacağım. Dur araba hilesi bakacağız. Spor araba.
Var.
Dur yapma. Yapma.
Ne yapmıyorum ki?
Dokunma. Dayak mı istiyorsun?
Çocuğum bak gülme. Gülme çocuğum. Gülme. Gülme. Gülme.
Ya Allah.
Hı. V P J T.
Burayı göstermiyorsun şu an.
Hı. V... Dur lan unuttum yine ya. V P J T Q V V V dur dur.
V P V.
V P J T Q V V. Evet, bro arabamız geldi. Bas.
Kim kim oynuyor şu an?
Sen oynuyorsun.
Dön. Orra. Geri geri geri. La. La oğlum hayırdır size la.
Ben polise çarptın salak. Ana kaçıyoruz lan. Nasıl oluyor? Bakın arkadaşlar bu çocuk hiçbir şeye dokunmuyor. Lan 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 lan. Tutuklandın. Lan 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 lan. Tutuklandın. Şimdi senin yüzünden bir saat bekleyeceğiz şu yazıların bitmesini. Oğlum o kadar silah var, biz sıkamadım.
Hı?
Evet. Kesinlikle çocuğa şiddet hayır. Kesinlikle çocuğa şiddet hayır. Sağ. Bana sal. Şunu tut. Şunu tut. Uzun yeme ve. Oğlum sen daha mı? <laughs> İstiyorsun. V, P, J, T, Q, V, V. Hadi ver. Evet. Ver gelir telefonu.
Telefon mudur nedir çocuğum yari ev. Ben önümü göremiyorum.
Dur dur dur.
Hı.
İkiniz de oynuyor mu?
Olur.
Evet, evimizin salonu. Çiçeksiz olmaz. Evet hadi git. Kesinlikle çocuğa şiddet hayır. Hadi. Hadi oğlum yürüsene.
Çalışmıyor araba.
Oğlum şöyle yap. Ha ha. Burayla oynaman gerek hadi. Hadi yaparsın ya, yaparsın oğlum ya.
Neydi bu?
Ha, bir de bu, bu, bu.
Bu. Bu.
Evet.
Bu.
Ben yapamadığın yerde yardım edeceğim, söz.
Bu. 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 Ön. Bu sağ.
Arkaya gel arka.
Bu arka. Bu ön.
Kapı aç geri zekalı.
<laughs> Öğrendim.
Geri gel geri.
Hop bak. Geri geliyoruz.
Hayır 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 hayır. Düz. Baksana. Seni severim çocuk.
Dümdüz. Dümdüz. Sağ.
Çocuğa şiddet hayır.
Ee, lan arkamıydı o lan.
Araba tecavüzüne hayır.
<laughs> Uuu, araba çok zor düzlüyor arkadaşlar. Araba çok zor.
Düzgün konuş. Bunu YouTube'a atacağım gerizekalı.
Lan. İndim. Hadi ilerle.
Ama nasıl indin lan?
Bir şeyler asıyorum öyle.
Tamam, her şeye bas koçum. Artık çarpılırsın mı ne?
Bum bum.
Gerizekalının bir sınırı var.
Lan ne yapacağız? Nasıl? Vaa, geçiyorlar geçişli.
Bak şuna bas arabaya. Sen orayı bana bırak.
İn lan.
Lan arabadan. Tıraş adam. Hadi yürü. Yürü lan. Lan gerizekalı. Arabaya. Sen kırıyorsun oğlum bunu bak. Sen dayak mı istiyorsun ya?
Ne yapıyorsun senin yüzünden?
Arabayı parçalayacak. Tıraş köpüğü. Peşinde araba var artık. Unutmamışlar. Kaç arabadan. Bu araba seni kovalayacak.
İn. Al.
Hayır.
İn lan.
Kaç. Adam seni kovalayacak.
Nerede lan? İnme duş. F.
Hı.
Ver lan şunu.
Evet.
Arkadan.
Arkadaşlar video bitti. Bu gerizekalı bu, tüm zamanı boşa harcadı. Durun. Şöyle yapıp kapatacağım.
Wow, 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 wow.
Hadi bir adam öldür de kapatak.
Tamam. Bir adam bulunmuyor.
Lan arabadan at. Kafasına sık mal.
Tamam. Öne gidiyoruz. Lan demiyoruz. Arka.
İleri bas. İleri bas sen. Ha, geri zekalı.
İn lan. Arabadan in lan.
F'ye bas F. F'ye bas.
F.
Hı?
Hı. F'ye basıyorum.
Lan bırak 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 sen. Şimdi bak. Buradan geçecek ya araba koç.
Hı.
Ha bak bunu indireceksin bak. Şöyle. Lan indir. Olmuyor lan bu şey. Heh.
İn lan. Ay yanlar.
Şimdi sen de iniyorsun. Şöyle yapıyorum.
F öne git. Abi bırak da öne gidelim kardeş. Öldürdün mü adam?
Yok. Yalan gel polis öldür. Bak.
Mal sıkma arabaya.
Bu bir polis eşkıyasıdır koçum.
Heyecan mı lan gelik?
Ne oldu oğlum? Hayırdır? Ah. Arkadan ezildim.
<laughs>
Hadi gel bunu da sen öldür. Sen öleceksin.
Öldü.
Allah seni helal olsun gerizekalı. Hadi. Gel bak şu adamı döv. Bak şu adamı. Bunlardan birini döv hadi. Hadi oğlum. Bak. Şuna bastın mı vurursun. Şuna bastığını tutacağım bak. Şuna basın. Şöyle gel. Bas.
Bum bum.
Bak böyle vura vura önüne geleni pataklayacaksın. Dur ben sana güzel bir adam bulayım. Tut şunu. Şunu tut.
Tutayım.
Al bunu döv. Bak şöyle yapacaksın be.
Al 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 al. Dövüleceğiz. Adam pro çıktı lan.
Evet gerizekalı sonunda dövdüm. Öldü mü? Öldü mü? Adamın götünü başını ezmiş bak. Bunlar bak bak bak. Adamın çükünden içinden geçmiş.
Hadi bir daha öldürelim de öyle kapatalım ya.